Evet, 2013 27 Haziran Perşembe, böğürtlenler. Kayalıoğlu'ndaki bahçemizdeki böğürtlenler. Bu yükselen de gelecek yılda böğürtlen verecekler. Evet, burada da var. Belki 10.000 tane, belki 100.000 tane var, bilmiyorum. Böyle uzayıp gidiyor. Şöyle bir parmak bakalım ne kadar boyunda. Birazdan bunları toplayacağız. Böğürtlen suyu veya böğürtlen reçeli yapacağız. Şimdilik bu kadar. Ben Hüseyin Aydın. Kayalıoğlu, Akhisar, Manisa, Türkiye.